Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni muhteşem kamera arkası paylaşımlar getirdim arkadaşlar. Sezon finali çekimleri tamamlanmak üzere ve işte sizler için sezon finalinden ilk kareler videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni sezon finali görüntüleri görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.